Belanı versin seni. Müthiş koydu kafayı. Hadi. OnurOnline canım. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. OnurOnline kanalına yeni bir Fenerbahçe kariyeriyle karşınızdayız. Arkadaşlar bir önceki bölümde biliyorsunuz ki kötü başladık, sizleri üzmüştük ama daha sonra gönlünüzü almayı başardığımı düşünüyorum. Sizlerden gelen yorumlara baktım. En çok gelen yorumlardan bir tanesi de forma numaralarını lütfen düzenler misin diye bir şey gelmişti ve haklısınız. Çünkü Simulate ekranında da izlerken forma numaralarının düzenli olması çok önemli. Ben şimdi forma numaralarını hemen düzenleme bölümüne gideceğim. Siz de o arada bir introya bakın derim. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet arkadaşlar, forma numaralarını düzenledim. Nova 37 yaptık elimizden geldiğince. Onun haricinde bakalım, şöyle bakıyorum kimleri değişir. Rodriguez'i yaptık arkadaşlar. Forma numarası 11'miş. Onu hallettim. Sosa zaten doğruydu. Pelkas'ı yaptık. Pelkas'ı 14 yaptık. Mert Hakan'ı şey yaptık. Hepsini hallettik arkadaşlar. Ve forma numaralarını tamamladıktan sonra kariyerimize devam edebiliriz. Kemal Adem'i şu anda kaç olduğunu bilmiyorum ama hemen sizlerin de gözü önünde Kemal Adem'e bakmak istiyorum. Kemal Adem'i 99'muş arkadaşlar. Burada 99 zaten. Süper. Güzel olmuş. Haydi bakalım, forma numaraları yaptık. Şimdi kadro konusunda biraz sıkıntılarımız var. Orta sahamız çok açık kalıyor. Orta sahamız çok açık kaldığı için de arkadaşlar hücum ederken şöyle söyleyeyim size. Pardon, daha doğrusu rakibimiz bize hücum ederken orta sahamız çok boş olduğu için çok şey yapamıyoruz. Şu 4, yani tek forvet taktiği aslında yapmak istemiyorum ama bir şekilde yapacağım. Arkadaşlar istiyorsanız bu bölümde şöyle bir şey yapalım mı beraber? Hem kadrolarımızı ayarlayalım hem ileri ofansif. Çünkü Ultimate Team'deki olay artık kariyerde de var. Biz şöyle yapalım arkadaşlar istiyorsanız. Dar başlayalım, tamam mı? Bakın bütün taktiklerimizi şimdi hep beraber yapalım sizlerle, tamam mı? Dar başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Samatta, Valencia, iki forvet, tamam. Perotti burada oynuyor. Perotti şöyle bir şuraya alalım. Sağ tarafta da, gerçi solda daha iyi oluyor galiba. Şimdi bu şekilde biz dar başlıyoruz, tamam mı? İlk kadromuz bu. Caner gelsin bu. Caner sen buraya gel. Tisserand, Serdar, Gökhan, Luis Gustavo, Sosa, Perotti, Samat. Şimdi arkadaşlar bu bizim dar kadromuz. Burada hemfikiriz. Bitti bu. Hemen geliyoruz. Buradan ofansife, yani daha ofansif taktiğe. Hemen geliyorum. Aynısının bir de şeyi var. Açığı var. Daha ofansif. Yani şunun arkadaşlar ben kendim yapacağım. Tamam mı? Kendim yapacağım. Şöyle yapacağım. Biraz daha açık olsun mesela. Şöyle olsun. Sol orta saha Perotti. Sosa şöyle sağ orta saha gibi düşünelim. Sağ orta saha Sosa, bunu hallederiz. Bir şeyler yaparız. Bakayım oluyor mu? Şöyle oluyor mu? Ya böyle olmuyor ama bu şekilde olduğu kadar. Perotti, Sosa, Pelkas falan filan. Bu da arkadaşlar bunu da şöyle yapalım. Samatta falan filan bunlar tamam. Bunu da çıkıyoruz. Ve ofansif olarak, yani bizim ilk taktiğimiz bu. Maç içinde bir kere ofansif yaptığımız anda direkt bunun öbürüne gidecek. Peki tam ofansif yaptığımız anda arkadaşlar, tam ofansif yaptığımız anda da şu olsun. Bakın ultra ofansif. Ultra ofansifte de istiyorsanız 4-2-4'e geçelim. 4-2-4. Nerede 4-2-4? 4-2-4'e geçelim. 4-2-4, 4-2-4, 4-2-4. 4-2-4'ü arıyorum arıyorum bulamıyorum.
4-2-4'ü bulamıyorum. Nerede? Ha şu 4-2-4. Bu da arkadaşlar tam ofansif. Artık yani golü mutlaka gol atmamız gerektiği anda. Perotti burada oynasın. Pelkas burada oynayabiliyor mu ortası? Valencia, Samatta, Sosa, Luis Gustavo. Bu da arkadaşlar bizim tam ofansif taktiğimiz olsun. Bu da tamam. Şimdi bir tane daha taktik yapmak istiyorum. Ama bir de bunların şeyleri var. Pardon, özür dilerim. Mesela bunların bir de şeyleri var. Taktikleri var. Mesela sürekli baskı diyor. Yo, ben sürekli baskıyı kendim yapmak istiyorum. Dengeli. 4, 4. Diyeceksiniz ki niye böyle bir şey yapıyorsun? Ben sadece taktik değişikliği yapıyorum. Yani hani kadro değişikliği, diziliş değişikliği, dengeli. Bunlar da dengeli arkadaşlar. Bunları çok yapmayalım. Bunlar da dengeli. Köşe vuruşları falan filan şöyle. Tamam, bu da tamam. Bunu da böyle yapalım. Tamam, Ultra'yı yaptık. Tamam, Ultra 4-2-4 unutmayalım. Geldik. Darı da, şunu da yapalım biraz daha genişi. Bunun da gelelim taktiğine bakalım. Taktikte sert kontrolü. Yo, bu da dengeli. 4. Bunları hep 4'te bırakıyorum ben. Şu da şöyle gelsin. Bu da tamam. Köşe vuruşları da. Tamam arkadaşlar. Bu da tamam. Bu da tamam. İkisini de yaptım. Şimdi bir de tek forvetli bir diziliş istiyorum. O da defansif olan. Defansife diyorum ki abi o zaman bu da tek forvetli bir diziliş olsun. Mesela şöyle olsun. Nasıl olabilir bu? Samatta zaten yerinde oynuyor. Valencia gelir. Bu tarafta oynar. Hızlı olduğu için buraya gelir. Perotti oynar. Pelkas, Luis Gustavo, Sosa. O da bu taktik olur. Bu da bir defansifi. Ama bunu da tabii taktiğini şuradan değiştirelim. Şunu 4 yapalım. Bunu da 4 yapalım. Az önce de söylemiştim. Bunları hep böyle getiriyorum diye. Tamam, bu da defansifi. Tabii ki burada defansifteki talimatlarını da verelim. Valencia'yı ileri koy demiş. Arkaya koşu yap. İleride kal, arkaya koşu yap. Samatta sen de arkaya koşu yap. Bu da defansifi. Yani şimdi biz ne yaptık? Tekrar bakalım. Maça bu kadroyla girdik. Eyvallah. Orta sahada aldık ama ileri doğru çıkamıyoruz. Dedik ki kardeşim o zaman bir tane ofansif alalım. Ne oldu? Kanatlarımız biraz daha açıldı. Dedik ki ya bu da olmuyor. Yani bu şekilde de olmuyor. Biraz daha gidelim. O zaman tamamen kanatları açıp çift forvet taktiğimize devam ettik. Dedik ki ya bu da olmuyor. O zaman şöyle yapıyoruz ve arkadaşlar görüyorsunuz ki 3 forvet 4-3'e geçiyoruz. Kadrolarımızı ayarladık. Bu bizim için iyi oldu. Çünkü bunu ben ilk başta yapmam lazımdı. Ama yapamadım. Bu arada bir yorum gördüm. Diyor ki Onur abi, abi çok konuşuyorsun ya diyor. <laughs> Çok güldüm o yoruma. Çünkü arkadaşlar bir YouTube videosu çekiyoruz. Hani şöyle bir YouTube videosu olabilir mi? Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün kariyer yapacağız. Maç yapacağız yani. <laughs> Ya böyle bir YouTube videosu olabilir mi abi? İçerik üreten tabii ki konuşacak. Neyse, seviyorum sizleri. Şimdi gençler haydi bakalım ilerliyoruz. Bakalım neler olacak bu hafta. Arkadaşlar bir kardeşim bir yorum atmış. Demiş ki şeyi yapmadın. Keşke kiralık verseydin bazı oyuncuları. Çok doğru söylüyor. Ama şu anda zaten kiralık versek de devre arası olmadığı için gitmiyorlar diye biliyorum.
O yüzden de şu anda kiralık veremiyorum kimseye ama devre arasında dediğiniz gibi bayağı bir oyuncu kiralık vereceğiz. Evet, Luis Gustavo'dan bir şey geldi. Ne diyor? Hocam size teşekkür etmek. Hocam size teşekkür etmek istedim. Sizinle konuşarak kendimi riske attığımı düşünüyordum. Fakat söylediklerime kulak verdiğinizi görüyorum. Buna saygı duyuyorum. Son dönemde aramızda ilişki gelişti. Artık soyunma odasında daha mı? Ya adamsın ya. Benimle konuşmaya memnun oldum. Her şey çözüldü. Ortada bir sorun var mı diye eminim. Benimle konuşmaya memnun oldum tabii ki. Canım kardeşim. Yani Luis Gustavo. Bak bu takıma artist söyle artistlik yapmasın, tamam canım benim. Gençler kadrosu diyor. Şöyle bir altyapıya bakalım arkadaşlar. Overall'ı 56, 56, 58. Bunlar ne ya? Potansiyelleri nerede bunların? Ha, potansiyelleri burada 94. Abi bakar mısınız biz o Yasin'i nasıl çıkardık ya? İnanamıyorum abi, baksana şu andaki bunların gücü 56 arkadaşlar. 56, 58, en fazlası 59. Biz Yasin'i, 71'lik Yasin'i buradan nasıl çıkardık? Gerçekten ilginç. Neyse. Oo! Antrenmanda sakatlık, sağlık ekibimizden 3 ay sahalardan uzak kalacak diyor. İnanamıyorum. Ya çok kötü oldu ya. Tisserand gitti arkadaşlar. Çok kötü oldu. Şu an inanılmaz canım sıkıldı ya. Maç yapmayı özlemiştik arkadaşlar. Maç yapmayı özlemiştik. Denizlispor'a karşı oynayacağız. Basın toplantısına gidelim. Belki oyuncularımızın gücünü bir nebze olsa çoğaltabiliriz. Yani gücünü derken oyuncularımızın arkadaşlar moralini bir nebze olsa teşekkürler.
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Evet, basın toplantısını gerçekleştirdik ve şimdi maça geçeceğiz. Maçta kadromuza tabii ki öncelikle değiştirmemiz gereken Tisserand var. Tam da iyi gidiyordu ama yapacak bir şey yok. Oraya Lemos'u koyacağız. Serdar Aziz Lemos yapacağız ikilisi. Lemos burada -1 ile oynuyor. Çok ilginç. Niye -1 ile oynuyorsa. Neyse arkadaşlar, bunları halletmeye çalışıyorum. Ve Harun Tekin bu maçta şans almak istediğini söyledi. Altay'ın yerine oynatabilirim ama Altay'ın gelişmesini istiyorum Harun'cum. Özür dilerim. Şu anda sana şans veremeyeceğim. Mert Hakan'ı şöyle bir alalım. Burada yani nerede oynayabilir Mert Hakan? 72'lik Mert Hakan şurada girebilir. Evet, şu oyunculara bakıyorum. Bak, Dirar artık bu kolay kolay şey bulamaz. Nazım Sangare. Nazım Sangare bu maçta oynamanı istiyorum çünkü sürekli Gökhan oynadı ama burada değil, pardon, burada yapmayayım seni. Çünkü bir daha şey yapmayayım. Maçın kadrosunu değiştireceğim bir dakika. Arkadaşlar çok özür diliyorum ya. Yanlışlıkla oynaya bastım, takım yönetimine basmadan direkt o kadroyla girdi. Nazım Sangare'yi oynatmak istiyordum bu maçta ama oynatamayacağım. Perotti şu anda son 3 maçta 4 gol atan Perotti yıldızımız arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu ve Denizlispor'a karşı evet, burada <laughs> farklı farklı anılarımız var tabii ki. Yıllar önce burada bir şampiyonluk vermiştik. Daum zamanında yaşı yetenler bilir, yaşı yetmeyen kardeşlerimiz varsa şu anda belki onlar hatırlamıyor olabilir ama Daum zamanında burada bir şampiyonluk vermiştik. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda tamamen takımımız şöyle bir görüntü de Samatta falan filan hepsi görüntü ve maça başlamak üzere. Oo, yanındaki Valencia diyor ki bak diyor. Oo, Özgür Çelik'ten kaleci Altay'a bir tokat geldi. İnanamıyorum. Hocam bunları gör yani, maç başlamadan dayak yemeye mi geldik hocam biz buraya? Evet, rakip kaleci de şu anda nasıl gol yiyeceğini çalışıyor. Ve ilk düdükle başlayacak. Hadi artık kendimize gelelim. Ve maç başladı.
Gökhan söktü aldı. Artık şu topu almaya başlamamız lazım artık. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Sosa'dan güzel bir pas. Şimdi kaleci kaleci kaleci. Enner Valencia. Enner Valencia. Enner Valencia. Boş kale Samatta. Kontra atağa nasıl çıkılır dersi verdiler. İki forvet, çift forvet. Yan yana geldikleri zaman çok tehlikeli olacaklar. Samatta golü attı. Samatta golü buluyor. Ve görmüş olduğunuz gibi 1-0 öne geçiyoruz sevgili futbolseverler. Güzel bir gol. Deplasmanda attığımız bir gol. Samatta'nın numarasını bir kardeşim bana dedi ki abi Samatta 10 numara dedi. Lütfen onu değiştir dedi. Bir daha bakıyorum Samatta'ya. Evet, Samatta 10 numara arkadaşlar. Bu da tabii ki beni üzmüyor değil. Uzun zamandan sonra Alex'in yerine bir 10 numara, her gördüğümüzde aklımıza Alex gelecek arkadaşlar ve bilmiyorum tribünleri coşturuyor falan ama yani bir Alex değil tabii ki. Hiç kimse Alex olamaz yani. Biraz çözdüm oyunu arkadaşlar şu anda. Güzel bir pas, yine bir bir üçgen. Yürü oğlum. Yürü oğlum, ceza sahasına girdi. Bu sefer Valencia kendi vurdu. Kendi vurdu. Forvetlerin hızlı olunca attığı toplar da geçiyor arkadaşlar. Mükemmel bir top. Valencia bir gol bir asist oynuyor şu anda. Bir gol bir asist. Erken çektik fişi. Fişi erken çektik. Görmüş olduğunuz gibi bir top arka yerlerden geldi. Orada defansın büyük hatası, yanından geçti defansın. Bir pas atabilir miydik? Atabilirdik aslında ama Valencia dedi ki hayır ben kendim atacağım bu sefer. Sürekli Samatta'ya mı attıracağım? Yeter kardeşim dedi. Kendi vurdu, 2-0 yaptı. Aferin oğlum, güzel. Devam et. Aynen böyle devam et. Arkadaşlar topu almayı öğrendiğiniz zaman sıkıntı olmuyor. Yeter ki topu almayı öğrenmeye çalışın. Yani o da şöyle olacak. Hemen topu almak değil de sabırlı davranmanız lazım. Biraz ben onu fark ettim. Sadece atacak. En sonunda alıyorsunuz zaten. Caner şimdi oyna oğlum. Serdar Aziz orta sahaya baktı. Valencia bir pas. Güzel gidebilir mi? Bir arabası yine gidiyor. Hızına güveniyorum. Yürü benim oğlum. Yürü benim koçum. Vuracak mı? Vurmadı. Döndü. Pas attı bu sefer. Perotti değil Pelkas. 3 oldu. Dakika 23 3-0. Dakika 23 3-0. Valencia yalnız var ya. Uçuyor uçuyor Valencia uçuyor. Fenerbahçe uçak almış arkadaşlar. Valencia'nın golü 3-0'ı buluyoruz. Deplasmanda bakar mısın şu harekete? Baktı. Kendim atmayacağım dedi. Bu sefer dedi Pelkas'ı attıracağım dedi. Pelkas'ın attığı golle sezondaki ilk golü mü bu arada? Dimitrios ikinci golüymüş Pelkas'ın. Tebrikler. Ortalarıyla önlü Caner. Baktı ceza sahasına bir uf. Skubic. Yok, Subotic galiba. Luis Gustavo. Perotti mi o? Perotti. Perotti sıyrılmaya çalışıyor. Perotti ceza sahası. Orada bir karambol var. Kaleci uzaklaştırıyor.
Bakarat.
İyi sıyrıldı ama Lemos geldi. Söktü aldı Lemos. Aferin oğlum, iyi sıyrılmıştı. Güzel bir pas Pelkas'tan. Mükemmel pas oraya Caner'e. Caner şimdi gidiyor. Caner arka direğe baktı. En arka direkte. Güzel orta gol getirir. Bir şut gol. Sosa. Sosa. Caner'in ortası, Sosa'nın mükemmel golü. Sol ayakla Caner. Ya bu oyuna hala şu güncellemeyi getirmediler ya. Ya Caner ortaya açıyor. Süper sevinmesi lazım. Caner falan gidiyor tek başına. Abi Caner niye gelmiyor? Bütün takım niye gelmiyor ya? Şunu artık düzeltin abi. Kaç yıl oldu ya? Geçen sene bir de gol attıktan sonra kimse sevinmiyordu abi bir de. Şunu düzeltin artık ya. Mükemmel bir gol Sosa'dan. 4 oldu. Arkadaşlar inanılmaz bir skor aldık şu anda. Oyunu çözmeye başladık. Elimiz alışmaya başladı yavaş yavaş. Abi Sosa'ya bakar mısın ya? Sosa'ya bakar mısın ya? Sosa'ya. Orta sahada neler yapıyorsun? Güzel arkadaşlar, şimdi taktiğimiz güzel. Ana taktikle ilk taktikle oynuyoruz zaten, siz de gördünüz. Acaba diyorum şu anda denesem mi? Diğer taktikleri de deneyip biraz daha oyunu çözmeye çalışsam ama denemeyeceğim. İkinci yarıda yeniden beraberiz. Hiçbir değişiklik yapmadık. Bir şey deneyeceğim. Samatta'ya attım topu. Geçecek mi bakalım? Şu taktik kick-off glitch vardı eskiden. Oo! Oo! Aman tanrım, inanamıyorum. Aman tanrım, inanamıyorum. 5 oldu. Gole bakar mısınız? Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok arkadaşlar. İnanamıyorum ya, attığım gole bak. Arkadaşlar müthiş bir gol. Samatta geldi, kick-off glitch. İnanılmaz bir pas, uzun bir pas. Samatta gelişine uçan kafayı bir koydu. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Yılın golünü attım. Yılın golü attım. Yılın golünü. Samatta yükseliyor. Uzaydan bir kafa vuruşu. Bakar mısınız golün güzelliğine? Kaleci iyi uçmuş ama dokunamamış. Yılın golünü atıyorum. Evet, şu anda FIFA 21'in bence en güzel golünü attık sayılır arkadaşlar. FIFA 21'in en güzel golü geldi. Lemos, yalnız Lemos'u beğendim ya. Gerçekten Lemos İyiymiş aslında, geliştirebilirmiş. Offside mi var? Gitme gitme gitme. Gitme abi, gitmiyorum. Evet, biz de oyuncu değişiklikleri yapalım arkadaşlar. Bizim de bazı oyuncularımız girebilir. Şimdi Samatta bayağı gol attın. Buradan arka direkte bir Thiam, onun yerine bir de Adem'i, ikisi birden girsin. Sosa sen şöyle yap. Tamam mı? Sağ kanat ol. Perotti burada. Sosa sen çık şimdi oyundan. Sen çık. Oraya bir Rodriguez. Gary Rodriguez'i koyacağım. Niye diyeceksiniz? Gary Rodriguez'den ya da Yasin Bulut'u mu koysam ya? Yasin Bulut'u koyacağım ya. Yasin Bulut'u koyacağım. Buradan güzel orta. İki tane uzun var. Hem Adem'i hem Thiam arkadaşlar. İki uzunu orta açacağım. Şeyle. Yasin Bulut'la.
Working strongly to win the ball.
And 30 minutes left for play in this match.
Yürü oğlum Yasin. Yürü oğlum Yasin. Ceza sahasına. Şöyle Adem'i bekliyorum. Adem'i neredesin oğlum derken ah oğlum ya, Adem'i istediğim ortaya atamadım ya. Adem'i bir daha seçiyorum. Bu sefer indireceğim arkadaşlar, bakın şuradan. Şuradan indireceğim.
And firing it into the area.
Vur oğlum. Of. Adem'i vurdu. Kurtardı kaleciyi.
Well, Derek, the stats don't lie. Chance after chance, they played really, really well. Really got this defence in tight.
Şimdi Bulut.
What to do
Gole gitmeye çalışıyor. Geldi. İçeride Thiam var. Arka direğin orada. Adem'i gelebilecek mi? Pelkas olmadı. Vur oğlum.
Played into the centre of the box.
Of.
Too much height on that.
Helal Adem'i. Kafa toplarının etkili olacaksın sen. Güveniyorum sana. Yasin Mehmet Thiam'a doğru. Mehmet Thiam. Ulan Mehmet Thiam.
Didn't exactly go to...
Neyse. Ya güzel geldiler. Çok pas yaptılar. Tabii ki size oraya şey yapmadım ama
The goalkeeper has no interest in swallowing.
bayağı bir şey yaptım arkadaşlar ya.
Well, here we see it again.
Bayağı pas yaptılar.
And a lovely... You don't work hard without the...
Ve 5-1 gibi farklı bir skorla kazanıyoruz sevgili futbolcular. 5-1 gibi farklı bir skorla. Yıllar önce şampiyonluğu bitirdiğimiz, şampiyonluğu kaybettiğimiz Denizli'de, Yukatel sponsorluğundaki Denizli'de bugün 5-1 kazanıyoruz. Ve güzel bir skor. Perotti uzun zamandan sonra Fenerbahçe'nin yeniden yıldızı olma yolunda. Fenerbahçe'nin yıldızı biliyorsunuz yoktu. Daha çekilsene önümden, Perotti'yi çekelim. Yıldız olma yolunda ilerliyor arkadaşlar Perotti. Güzel bir maç oldu. Kendi adımıza bayağı iyi oynadığımızı düşünüyorum. Şöyle bir bakalım kimler kaçan. Valencia. Valencia 9.4, Samatta 9.5 almış arkadaşlar. Şöyle bir bakıyoruz. Adem'i 7.7. Ben Yasin Bulut'a bakmak istiyordum. 7.5, Pelkas 8, Perotti 8.9. Çok iyisin. Ve Jose Sosa da çok. Gollere bakalım. Pelkas'ın bir golü var. Samatta 2, Valencia 1, Sosa. Ama asistlere baktığımız zaman Eder Valencia, Caner Erkin harika bir maç oynadık. Harika. İşte bana bunlarla gelin. Maç sonu röportaj yapmıyoruz tabii ki. Hemen ilerliyoruz. Perotti'den bir mesaj var. Merhaba hocam diyor. Bakalım ne diyor bize. Merhaba hocam. Herkesin beni oynattığınız mevki hakkında konuştuğunu biliyorum. Başarıya ulaşmam için ne gerekiyorsa yapmaya hazır olduğumu söylemek isterim. Planınız buysa orta saha mevkisi oynamaktan memnunum. Çok teşekkür ederim Perotti. Senin gibi oyunculara ihtiyacım var. Diyor ki hocam bak beni farklı bir yerde oynatıyorsun ama sıkıntı yok diyor hocam. Rahat ol diyor. Çünkü ben diyor bu işe diyor gönül koydum diyor. Daha iyi olabilirsin. Benim için bunu yap. Takım için ne gerekiyorsa onu yapıyorum. Daha iyi olabilirsin. Benim için bunu yap. Vay be, mutlu oldu. Kendimi övmesi Denizli maçında fark yaratabilirdim. Zor bir karardı. Aşırı zor bir karar diyelim. Hani çok mutlu ol birazcık. Şey yapmayalım Harun'u. Harun'cum kusura bakma bebeğim ama şu anda böyle bir şey yapmayalım. Samatta gol attı. Denizli yenildi diyor. Evet arkadaşlar, şu hızlı simulate var ya arkadaşlar. Şu üçgene basıyoruz hani sürekli değil mi? Onun bir şeyi yok mu ayarlarda? Onu bir türlü bulamadım.
Onun bir ayarlardan mevzusu yok mu? Yani sürekli kendimiz bakın mesela R3'e basın diyor burada. Sürekli ben buna basmak istemiyorum. Kendi kendine otomatik yapsın istiyorum mesela bunu. Ve Göztepe maçı. Ligimizin bu haftaki videomuzun ikinci maçı arkadaşlar. Az önce unutmuştum. Takım yönetimine giriyorum. Nazım Sangare. Özür dilerim seni oynatamadığım için ama burada bu sefer seni oynatacağım. 74 oynuyorsun. Bu maçlık seni oynatacağım kardeşim. Lemos mecbur oynayacak çünkü ve beğendim de zaten, mecburen derken beğendim de. Luis Gustavo arkadaşlar artık şöyle bir bakalım, bayağı yaşlandı. Kaç yaşına geldi Luis Gustavo? Şöyle bak, 35 falan mı? 33 yaşında. Sezon sonu inşallah bırakmıyorsundur. İnşallah bırakmıyorsundur. Seni çünkü devre arasında satmam lazım. Hatta şimdi seni satmam lazım. Diyeceksin ki ne yapıyorsun hocam? Manyak mısın? Beni niye satıyorsun ama kusura bakma. Şu anda satarsam hiç olmadı belki sezon sonunda kalmaz. Senden iyi para kazanmam lazım. Hemen geliyoruz şuradan. Luis Gustavo'yu arkadaşlar geliyoruz. Transfer listesine ekle diyorum. Evet, Luis Gustavo'yu satmam lazım. Çünkü 33 yaşında bana şu andan itibaren fazla bir faydası olmayacak. O yüzden de Luis Gustavo'yu satma kararı aldım. Hemen yaşlara gelelim arkadaşlar. Yaşlarda en yaşlılar kimler? Şöyle bakıyorum, Gökhan Gönül mesela satılamaz. Jose Souza. Sousa'yı da arkadaşlar transfer listesine ekle diyeceğiz. Tabii ki burada birazcık moralleri bozulacak ama yapabileceğimiz bir şey yok. Değeri kaç para bilmiyorum ama transfer listesine ekle. Nabil Dirar transfer listesine ekle. Çünkü bunlar çok yaşlı. Perotti'yi satamayız. Yeni geldi zaten. Caner olmaz. Yeni geldi. Harun Tekin'i transfer listesine ekle. Novak yani 30 yaşında bir sol bek. Bilmiyorum yani. Eder Valencia kalsın. Diğerleri kalsın arkadaşlar. Tolga Ciğerci transfer listesine ekleyelim. Şöyle bir bakıyorum. Sadık şu anda kalsın. Sadık seviyorum. Mihail Zayt zaten kiralıkmış. Onu da sezon sonunda çağırırız. Ve elimizden geldiğince ona da bir şey yaparız diye düşünüyorum. Şimdi bu oyuncuları sattığımız için bize bir sürü mesaj gelecek birazdan. Diyecek ki hocam ayıp olmuyor mu falan ama Fenerbahçe'nin para kazanması lazım. Takımı yönetmek bunu gerektiriyor arkadaşlar. Çünkü futbolda duygusallığa yer yok biliyorsunuz ki. Şimdi Nazım Sangare gel bakalım oğlum. Bayağıdır oynamıyorsun. Oyna. Bir yer tut sen de kendine. Thiam şu anda geçen maçta o kafa golünü kaçırdığı için biraz şeyin Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Pelkas'ın yerine Ferdi ile başlayacağım bu maça. Bir görmüş olduğunuz gibi oranı şey çok düştü. Pelkas'ın morali falan filan bayağı bir bozuldu. Ya da Pelkas'la başlayıp Ferdi'yi sonradan mı alsam? Yok ya, Kadıköy'de oynuyoruz. Artık Kadıköy'de de güveniyorum bu çocuklara. Ömer Faruk sen yedeklere gel bakalım. Ömer Faruk Rodriguez çekil oradan. Belki Ömer Faruk'u da geliştirmek adına iyi bir şey olabilir. Şöyle bir Mert Hakan Yandaş'ı da şöyle bir alalım. Bu sefer kimin yerine alalım? Kimin yerine? Thiam Adem'i, Adem'in yerine. Tamam, bu şekilde kadrom iyi. Haydi bakalım arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Maçı simüle et. Hızlı simüle edelim. Maçı simüle et diyelim. Birazcık bakalım Fenerbahçe ilk yarı ne yapacak? İkinci yarıyı kendimiz oynayabiliriz. Ve ilk düdükle maç başlıyor. Fenerbahçe olarak sanıyorum biz başladık kırmızı. Ben bunu yanlış yaptım. Ben bunu değiştirmem lazım sonra. Oo, kim 13 numara? Güzel kaptılar. 17, 27 güzel. Onlar nasıl pas yapıyor ya?
Evet, biz kırmızı renkteyiz. Biz onu değiştireceğiz ayarlardan. Çok güzel bir pas ceza sahası. Tam gol pozisyonunda esneme geldi. Caner. Güzel paslaşmalar. Ceza sahası içine girdi. Bir pas, bir şut ve gol. Samatta. Golü bulduk. Samatta ile attık golümüzü, 1-0 öne geçtik. Samatta'nın mükemmel golü. İyi yere vurdu değil mi? Asisti kim yaptı acaba? O gözüküyor mu? Çok da gözükmüyor şu anda. Göztepe'li oyuncular kalemize doğru gelmeye çalışıyor. Orta sahada pas yapıyorlar. Ve kaptık. Luis Gustavo manyak kaptı topu. Şimdi pas. Tekrar Gustavo. Uzun bir pas. At oğlum ileri doğru. Caner. İyi ortalarım var Caner'cim orada. Abi manyak paslar yapıyoruz yalnız ha. Aman çocuklar. Nazım. Nazım yakala oğlum. Aferin. Hızlanman çok iyi. Hızlanman iyi. Yakala onu. İzin vermeyin. İzin verme. Ha, helalsin. Güzel uzaklaştırıyorsun. Aman aman aman, bir hata mata gelir aman. Aman. Hataya yer yok şu anda. Güzel. Uuu, çok iyi. Ah be. Çıkmasa iyiydi ters kanat ama. Pres pres pres, çıkarmayın. Çocuklar çıkartmayın ya. Çok iyi paslar var şu an Göztepe'de. Gol pozisyonu harikasın oğlum Lemos. Gerçekten Lemos'u beğeniyorum. Overall'ı düşük ama iyi oynuyor. Harika pas. Aç ortayı. Kaleci. Son anda aldı. İlk yarının artık son düdüğü çalmak üzere. 1-0'lık üstünlüğümüz var. Güzel paslaşmalar. Şimdi vur 2 at. Vur 2 oldu Samatta. Golcü Samatta. Golcü Samatta 2 yaptı. 42. dakikada 2-0 öne geçiyoruz sevgili futbolseverler. Kendi sahamızda 2-0 öndeyiz. Dakika 45'e doğru geliyor hakem. İlk yarının son düdüğü çalmak üzere ve ilk yarının son düdüğü geldi. Samatta'nın 2 tane golü var. Samatta'nın 2 tane golü var arkadaşlar. Hemen ikinci yarıda oyuna dahil oluyoruz ve ikinci yarıda oyuna dahiliz. İkinci yarıyı biz oynayacağız. Ferdi. Hadi koçum Ferdi, senden bir şeyler bekliyorum. Sosa, Samatta. Ferdi oynatıyor muyuz biz ya? Harikasın oğlum. Güzel pas. Yürü. Yürü. Harikasın, yürü oğlum benim. Eder Valencia gole gidiyor. Eder Valencia gole gidiyor. Eder Valencia gole gidiyor. Serdar Aziz attı. Serdar Aziz attı. Eder Valencia'nın asisti. Serdar Aziz'in golü. %100'e gitmek istedik. Abi Valencia falan uçuyorlar ya. Şeylere var. Önüne attığınız zaman var ya, Valencia falan uçuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi golümüzü attık. Mükemmel pozisyon. Eder Valencia şöyle bir geldi. Serdar Aziz dedi ki al kardeşim bu golü sen at dedi. Ve Serdar Aziz golünü attı. Eder Valencia asistini yapmış oldu. Güzel paslaşmalar. Orta sahaya. Şimdi güzel pas gidiyor. Kim o? Sosa. Sosa gole gidiyor. Kime attırsam diyor Sosa. Kime attırsam diyor. Valencia'ya bu sefer Valencia attı. Bu sefer Valencia attı. Bu sefer Valencia attı.
Az önce gol attırdı. Bu sefer gol attı Valencia. Mükemmel oynuyoruz ya. Oyunu çözdüm arkadaşlar. Defansa sabırlı. İleride de hızlı oyuncum varsa üçgen. Bunu deneyin. Siz de oynuyorsanız siz de deneyin. Valencia'nın atmış olduğu gol. Güzel pozisyon. Şöyle baktı. Kime attırsam dedi. Samatta'ya mı Valencia'ya mı? Valencia attırdı golünü. Ve 4-0'ı bulduk. Bir oyuncu değişikliği yapalım artık. Ferdi Kadıoğlu orada oynadın eyvallah. Mert Hakan artık yerini bırak. Mert Hakan sen bayağıdır oynamıyorsun. Gel oğlum Luis Gustavo yerine Ozan'ı da koyalım. Ozan da oynasın. Şöyle bakıyorum Ömer Faruk. Ömer Faruk da Perotti'nin yerine oyuna girsin arkadaşlar. Ömer Faruk Beyaz Perotti'nin yerine oyuna girsin. Ömer Faruk oyunda ne gözüküyor bir dakika? CM mi cam mı gözüküyor? Cam gözüküyor. Mert Hakan. Tamam Ömer Faruk'cum normal. Pas oyunu yap tamam mı canım? Çok şey yapma, stres yapma. Stres yapmazsan seni çünkü senden ekstra bir şey beklemiyoruz. Senden beklediğimiz iyi pas yapman, iyi oynaman. Lan Ömer Faruk. Şöyle baktı Ömer Faruk'tan güzel bir pas. Kim var orada? Nazım Sangare. Nazım Sangare ortaya açtı. Nereye açtın? Mert Hakan. Ah be. Ceza sahasında kaleci Altay kalesinden çıktı. Altay'ın üstünden aşırtma. Bu arada botlar çok aşırtma yapıyorlar bu oyunda ya. 4-1 oldu. Göztepe gol attı. 4-1'e seviniyor şu anda, taklalar atıyor ama bir şey ifade etmeyecek bizim için. Samatta. Şöyle bir geldi Ozan Tufan. Caner Erkin. Caner. Güzel. Samatta. Şimdi aldı Samatta. Samatta gole gidiyor. Samatta. Samatta'dan bir aşırtma. Yılın golü. Yılın golleri gelmeye başladı. Bu oyunda yılın gollerini attık. İki tane mükemmel gol. İkisi de Samatta'dan geldi. İkisi de Samatta'dan. Arkadaşların tebriklerini kabul ediyor Samatta. Arkadaşların tebriklerini kabul ediyor. Çok güzel bir verkaç. Orada 13 numaralı oyuncu Valencia'yla. Abi golün güzelliğine bakar mısın? Tekrar tekrar izliyoruz golü farklı açılardan. Samatta öyle bir girdik. Of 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 of. Yok böyle bir şey ya. Mükemmel bir gol atmış Samatta. Hoca da seviniyor, Samatta da seviniyor. Herkes seviniyor sevgili futbolseverler. Caner Erkin ligin en iyi orta açan oyuncusu. Bir orta ceza sahası, bir gol daha. <laughs> Samatta. Coştukça coşuyoruz. Neler oluyor? Bir sonraki bölümde ne yapsak, şeyi mi yükseltsek ya? Abi böyle bir şey olamaz. Abi Samatta neler yapıyorsun? Manyak mısın? İnanılmaz. Abi Caner'e bakar mısın? Ligin zaten en iyi orta açan oyuncusu. Gelişine manyak orta. Samatta ölüm vuruşu. Bir sonraki bölümde arkadaşlar, yani bilmiyorum, Fenerbahçe iyi bir Fenerbahçe niye 6 gol atamasın ki? Zor bir şey değil. Bence. Bakalım sonraki bölümlerde eğer maçların skorları yine böyle 5-6 falan biterse o zaman biraz seviyeyi yükseltmemiz gerekir. Seçkine geçebiliriz yavaş yavaş. Nazım Sangare, Ömer Faruk'la şöyle paslaşmalar. Ömer'den tekrar Nazım'a ve 6-1 bitiyor. Göztepe'ye karşı kendi sahamızda Kadıköy'de 6-1.
Mükemmel bir maç oynadığımızı düşünüyorum. Samatta görmüş olduğunuz gibi hat-trick yaptığı için topu alıyor. Maçın görüntüleri bir yandan geliyor ama bunlardan önce kimler kaç puan almış? Samatta 10 aldığını düşünüyorum. Samatta 10 almış. 10. Mükemmel oynuyor. Luis Gustavo 7.7 almış. Bu arada Samatta 10, Valencia 9.2, Sosa 8.4, Perotti 7.1, Serdar Aziz, Lemos iyi, Sangare iyi, Caner iyi, Ömer Faruk 6.3 çünkü sonradan girdi. Gollerde Samatta 4, Valencia 1, Serdar Aziz 1. Asistlerde Valencia 3. Abi asistlerde de var ya, Valencia coşuyor gidiyor arkadaşlar. İlerliyoruz. Sevgili dostlarım, bu bölüm burada sona eriyor. Manyak mücadeleler yaptık. Manyak maçlar kazandık. Fenerbahçe şu anda baktığımız zaman puan durumuna bakalım istiyorsanız hep beraber. Başakşehir'in ardından Başakşehir 19. Demek ki 6 galibiyet 1 beraberlik almış Başakşehir. İnanılmaz gidiyorlar. Biz bir mağlubiyet aldığımız için 18 puandayız. Ve 18 puanda olduğumuz için de Başakşehir'i yakalamamız lazım. Sevgili dostlarım, şu anda yan kısımda bir yerde Instagram hesabım büyük ihtimal çıkmıştır. Takiplerinizi bekliyorum mutlaka Instagram hesabıma. Ve bu videoda da like atmanı çıkmanızı istemiyorum. Sizden özel ricam. Bir sonraki bölümde Başakşehir'den birinciliği almak istiyorum. Yeni taktiğimiz bayağı bir uydu. Dikkat ederseniz bu taktikte çok daha iyi oynamaya başladık. Başakşehir'den bir sonraki bölümde liderliği almak istiyoruz ve sezon sonunda şampiyonluk geleceğini ümit ediyorum. Sezon sonunda şampiyonlukta yeniden bir sonraki bölümde yeniden bir arada olacağız. O bölüme kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.